Bismillahirrahmanirrahim. İşliyorum. Okuduğumuz gibi yazmaya çalışırsak hata yaparız. İşliyorum diye. Çünkü kelime kökü işlemekten işle ve sonu e ile bitiyor. Yani h ile yazılacak. Yor eki, um, ımlar, imler tek mim yazılıyordu. Yim, yum gibi olsaydı yemim yazılacaktı. En çok yapılan hata demiştik. İşlemek, işliyorum diye sesle okuduğumuz zaman i sesi geldiği için hemen y koyuyoruz, yanlış yapıyoruz. Bir de yorum derken sonunda um duyduğumuz için vav konuyor okutucu u için, yanlış yapılıyor. Doğru yazım burada. İşliyorum oldu. İşlemiyorum. Kelime kökü işlememekten işleme. Yor eki, umlar tek mim yazılıyordu. İşlemiyorum. Bu yazım doğru olduğu gibi işlemiyorum da doğru. Buradaki kural neydi? Olumsuzluk ma'sının elifi veya olumsuzluk m'sinin h'si yor eki aldığında y'ye dönüşebiliyor. Oradaki elif veya oradaki h y'ye dönüşebiliyor. Yani mesela bakmıyorumu, bakmıyorum normalde. Bakmıyorum olacak. Onu bakmıyorum yazabiliriz. Elifi y'ye dönüştürebiliriz. Görmüyorumu, görmüyorum aslında. Görmüyorumu, görmüyorum yazabiliriz. Oradaki m'deki h'yi y'ye dönüştürebiliriz. Ama görmüyorum diye vav yapamayız. İstiyorsam da kök istemekten iste, yor eki, sam derken sa'sı ayrı bir ektir. S, sa dilek şart eki. M tek mimdir. D, da da bu şekilde yazılır. İstiyor diye hata yapmayacağız. Kök iste olduğu için istiyorsam da Latincesi ayrı olup da bizim de ayrı yapacağımız tek hece neydi? D, da eki. Dahi anlamındaki D, da eki bize de ayrı olacak. Yani üst taraftaki birleştirirsek hata yapmış oluruz. Doğru yazım burası. İstiyorsam da. Olmamalı mı ki? Kelime kökü olmamaktan olma. Olumsuzluk olduğu için elif yazılacak. Olma. Melimalı eki iki türlü yazılabilirdi. Üç harfle yazarsak mim, lam, ye. Dört harfle yazarsak mim, he, lam, ye. Bu da doğru, bu da doğru. En büyük hata malı derken sanki A duyduğumuz için elif koyarsak yanlış yaparız. H ile yazması gerekir. Ya da direkt lamla yazılabilir.
M eki, ki eki. H ile mi Y ile mi yazılacak? Latincesi ayrı olduğu için Latincesi ayrı olan ki'ler neydi? H ile yazılacaktı. Doğru olan burası. Birleştirdiğimiz zaman olmamalı mı ki veya olmamalı, olmamalı mı ki, yani H'li yazdık veya direkt üç harfli, dört harfli şeklinde. Peki buradaki Y'ler düşecek mi, düşmeyecek mi? Meli malının Y'si düşer mi, düşmez mi? Neydi? Kilimici. Li, kilimi, li. Melinin sonunda li'li bittiği için düşmeyen Y olduğu için düşmeyecektir. Doğru yazım. Yani üsttekiler de doğrudur. Doğru yazım bu şekildedir.